Aa, o da neydi ya? Kırmızı şapkalı bir şeydi. Aa, Noel Baba! Noel Baba! Noel, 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 Noel'i severim. Noel Baba! Sağ, dur, gel buraya, Noel Baba var. Nerede ya Noel Baba? Görmüyorum. Acıyı dövsek mi? Bence de döverim. Dokuz, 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 dokuz. Niye yaptı bunu Aze? Bize şaka yaptın. Çok üzüldük. Noel Baba geldi sandık. Balondan köpeğim ben. Kılıçlar da var. Çok üzüldük ama biz Aze. Sen niye bizi üzmeye çalıştın Aze? Sen kötü müsün Aze? Küstüm Aze. Videoyu da kapattım Aze. Görüşürüz arkadaşlar. Yine Noel Baba'yı gördük sandık ama Aze çıktı. Bu videomuz da o zaman bu kadar olsun. Bu mini bir video olur. Noel herkesin yeni yılı kutlu mutlu huzurlu olsun, değil mi Aze?
Evet.
O zaman görüşürüz diyelim.
Basabilir miyim?
Hayır.